Semt pazarında.
Gel abla gel. Taze bunlar. Tarladan yeni geldi. Taze taze gel.
Merhaba, domatesin kilosu ne kadar?
Domates 2 lira abla.
Peki, 2 kilo verir misin?
Abla domatesten 4-5 kilo al. İnan bana çok taze.
Yok yok, 2 kilo ver yeter.
Peki abla, marul, biber, soğan, maydanoz ister misin?
Bir demet maydanoz, 2 marul, 1 kilo acı biber ve bir de şu fasulyelerden 2 kilo verir misin?
Tamam abla.
Gel gel, derya kuzusu bunlar. Denizden bu sabah çıktı. Gel gel.
Palamutlar taze mi?
Taze mi? Ne demek hanımefendi? Denizden sabah çıktı. Palamut, çipura, hamsi, levrek hepsi taze. Hangisinden vereyim?
Tamam, palamuttan 2 tane alayım.
Tamam abla. Buyurun.
Sağ ol. Roka var mı?
Tabii abla. Ne kadar istersiniz?
2 demet yeter. Hepsi kaç lira?
15 lira.
İyi günler.
İyi günler. Yine bekleriz hanımefendi.
Gel vatandaş gel.
Gel gel. Derya kuzusu bunlar.
Hepsi taze gel.
Denizden bu sabah.